SLM arkadaşlar. Pardon. Biz şimdi bir gerizekalı olarak bu arkadaş Forfan'a gitmiyor. Bu arkadaş Luna Park'a gitmiyor. Biz çok okeydik neyse. Böyle bok yediğimiz için
Nasıl suç atıyor bize? Bakın alabilir miyim? Bir tane arkadaşımız yüzünden bu kadar otobüslere bineceğiz. Çok teşekkür ederim.
senin yüzünden de oluyor.
Hayır benim yüzümden olmuyor.
Anladım.
Biz ikisi baştan herkes, herkes tamam mı? Sadece Luna Park'a gitmek isteseydi biz bu durumda olmazdık.
En baştan, en baştan her şey Luna Park'tı.
Bütün plan Luna Park'tı.
Bütün planı Berat bir anda Forfan'a gidelim dedi ve bozdu.
Sen boz. Sen boz.
Berat şu eleman bozdu.
Hayır. Hayır.
Hem bak, bak.
Bu arada öyle bir şey olmadı.
Hem mesajları takip etmiyorsunuz. Sonra gidip yok oraya gidelim, yok buraya gidelim.
Ben bu tarafa geçmek istiyorum.
Berk, Berk, Mete Berk her zaman kendi istediğini
Bunlara suç et.
Taraf mı değiştirdin?
olabileceğini zannettiği için. Evet Alp de bizden.
Yok benim bende sıkıntı yok.
Bu çocuk da bizden.
Evet.
Aynen ben Luna Parkçıyım.
Alp sen Luna Park istiyordun. Konuş.
Ben Luna Park istiyordum evet aynen öyle. Bunlar bozdu her şeyi.
Ya git. Doğru
İşte şu iki eleman bozdu.
Ben değilim.
İşte.
Biz de
Arkadaşlar anlamıyor.
Aynen.
Agora'ya gitmeye karar verdik. Şimdi Agora'ya gidiyoruz.
Herkes.
<laughs> Değil mi Elif?
Çarpışan arabaları biliriz.
Aa evet çarpışan araba.
Trambolin trambolin.
Tamam.
Çarpış araba mı olur? Ya
Tramboline gidelim.
Trambolinde kafayı yiyeceğiz.
biz bowling oynayalım ya.
Trambolinde kafayı yiyoruz. Tamam mı? Anlaştık mı?
Ben 360 dönebiliyorum.
Hadi be.
Yok ya.
Emin misin?
Takla atabiliyor musun trambolinde?
Aa. Bunlarla uğraşmaktan bıktım. Ay. Bu üçlü işte güçlü değil. Edelim.
Söylenip duruyorlar. Yolu bilmiyorlarmış.
Gerçekten ya. Üf, Bunlar ne biçim erkek? Bu erkekler var ya prensesleşmiş. Kek olmuşlar. Kek. Repliğini söyle.
Sen kek olmuşsun kek canım ya.
Hah.
Bana baksana sen. Sen niye dururken benim erkeklerime laf ediyorsun? Ha?
Erkeklerime. Erkeklerime.
Biz şimdi otobüsteyiz. Gidiyoruz yani. Evet bunlar böyle.
Kameralara selam ver.
Selam verin.
Gözüküyor musun?
Yüzüne çok.
Berat para sayıyor tabii. Para sayarken yakalandı.
Misin onu bir daha beraber?
Berat Zengin.
Hiç kimse sığmıyor.
Agora'da ineceğiz.
Agora'da görüşmek üzere.
Herkes beni hedef alıyor.
Ay karnım ağrıdı.
Saatten fazla süredir Elif.
5 10 15 lira
Tamam çevrim içi oldu baktım.
Tramboline mi binelim, bowling mi yapalım, gün boyu mu yapalım, 30 dakika mı yapalım deyip tartışıp duruyoruz.
Tüh. Ablacım ya. Şimdi seni 380 yapmak için sana 20 lira vermem lazım. Buyur ablacım. Tamamdır ablacığım.
Herkes gerçekten çok mutlu.
Gerçekten. Hayatımızı yedik. Şu var ya biz üç buçukta buluştuk ya bu ne biçim rezillik ya.
Eğer eğlenmezsen 380 liraları
Gerçekten. Eğer eğlenmezsem o 380 senin götüne sokarım harbi. Ne?
Ben Alp'in
Eğer eğlenmezsek hepimize yemek ısmarlıyorsun. Evet.
eğer eğlenmezsek bowling ısmarlıyorsun.
Nehir sen de buna dahilsin.
Hayır.
Evet ortaklaşa bize yemek ısmarlıyorsunuz.
Yemek yemek.
Hadi. Ne yapıyorsunuz gençler? Gel Berat konuşuyor gibi.
Ay biraz kaysana. Böbreklerim ezildi ay.
Abi biraz hayal Berat ne yapıyorsun? Berat tutuyor beni.
Evet kanalımıza hoş geldin.
Ya hoş geldiniz.
Çıkmak istiyor musun?
Dur dur ben çıkarım ona.
Hadi Berat.
Dur izle izle.
Oldu Berat oldu.
Çık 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 çık.
Hadi hadi.
Bak bak.
Berat kurbağaya benziyor.
Duvara öldürüp vurdu.
Ne iş oluyor Berat ya?
Oğlum sizi görmüyor bu. Bu kamera sizi görmüyor.
Atla atla.
Mete
Bir şey başlıyor burada.
He. Ben de ben de.
Top topunun olması lazım buranın.
Top lazım buraya top. Top lazım buraya top. Mete ben top
Esma çok iyisin.
Öpüm abi.
Yerime gel başlayacağım. Çok heyecanlı bir oyun.
Berat çekil şuradan. Evet. Bu tur uzun sürecek gibi. Alp ne düşünüyorsun?
Ya Elif kazandı işte geçemiyor.
Elif geri dön şimdi. Başla demedim ya. Alp geri dönemeyeceksin şimdi.
Ne oldu?
Oh my god. Çok susadım ha.
Ha ben burada yapamam.
Aa, Alp salak mısın? Ölüyordun. Beyin sarsıntısı geçirdi.
Hayır acıtma.
Aptalsın.
Ay paralarım düşüyor. Öldük.
Ee,
Bacaklarımız titriyor gerçekten.
Çok kötü.
ölmüş gibiyiz birazcık da.
Ama daha ulaşımımız bitmedi.
Evet.
Ulaşımla eve döneceğiz.
Bir tramvay, bir otobüs daha yapacağız.
Bir de servise bineceğiz galiba.
Evet. Bir de servis bekleyeceğiz.
Bütün Agora servise bindi. Captain Bey gelmedi.
Gerçekten rezillikten başka bir dur duramazsan bu kadar duramazsın.
Neyse oturmuş oldum.
Tramvaya binmiştim ya.
Duydunuz mu? 20 geçeye kadar gelmezse yürüyoruz.
Evet.
14 geçiyor.
Tamam.
Salak salak suratları.
Sigma olacak.
Sigma boy.
Ben yakışıklı duruyorum ya.
Kaptan Bey uyandı.
Gel. Captain de bakayım. Evet.
Captain Bey sürdüğü için tramvayı bekliyoruz.
Tam 20 geçe tramvayda ay, Captain Bey'in gelmesini beklemeyip inecektik. Bir baktık 20 geçe ve Captain Bey gelmiş. <laughs> Bugün hakkında değerlendirme yapın. Alp başla.
Bugün hakkında değerlendirme.
Değerlendirme yapın. Başla.
Zıplayamıyorum amına koyayım.
10 üzerinden e, 6 ver altı buçuk veriyorum çok bekledik.
Evet.
Ve de çok pahalıydı ama çok eğlendik.
Berat sen.
10 üzerinden 6 veriyorum. Alp'ten ne buçuk dedim. Çok bekledik ve bugün ve biraz gerginlik yaşandı bugün.
Sesli konuş azıcık. Ha evet evet. Evet. Be Burke.
Ben 7 güçlü bir 7 veriyorum. Çünkü boş zaman geçirdik. Evde oturmaktan iyidir.
Evet ben de 7 veriyorum çünkü Work'e çok katıldım bu konu hakkında.
5 veriyorum. Ağzınıza sıçayım hepinizin. Ben 6 diyorum.
Ama ben ben de bunlarla
Çoluk çocukla uğraşıyorum ya bak hareketlere bak. Vlogumuzun sonuna geldik.
vlogumuzun sonuna geldik.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye.
Bye.